Şu aşağıdan geldikten sonra navigasyon şurayı işaret ediyor olabilir. Oysa devam etmek lazım buradan. Yani aşağıdan gelirken yolun soluyla devam etmek lazım ki Karagöl'e gidilebilsin. Damar Karagöl'ün tabelası. Buradan içeri giriliyor. Göletle, maden göletiyle şu yan taraftaki yerleşim yerinin arasından böyle 200, 300 belki 350 metre yokuş tırmanılarak devam ediliyor. Aşağıdan böyle dik bir şekilde kamyonların da gitgelli yaptıkları bir yer. Böyle dikine yükselerek gidiyor. Dehşet bir yer. Bu maden alanı çok büyük. Düşünün, bir dağ böyle makinelerle delinmiş. Şurası da atık su mudur? Artık bilmiyorum da baraj ya da havuz, gölet. Aşağıdan buraya gelirken Kabalı Et Mangal yazan yerin üzerindeki yoldan, yani sağa doğru dönerek devam etmek lazım. Sol kamyonların şantiyesine doğru gidiyor. Boğa güreşlerinin yapıldığı arena. Karagöl'de zaten işaret ediyor. Buradan, tam da buradan ileride sola doğru dönmeniz gerekiyor. Gelirken, giderken yani solu tercih etmeniz gerekiyor. Yol şöyle ilerleyecek. Aşağıdan bir diyelim 50 metreden itibaren şöyle gidiyor. Yükseltinin az olduğu yerlerde hava açık, sis yok. Yani varsa bile daha az var. Böyle dere, çakıllı yol var. Buradan yayla evlerine gidiyor. Yayla evlerine gitmeden, direkt gitmeden sağa dönmeniz lazım. Şu tarafa yani. Yayla evlerinin sağından şu buraya geldikten sonra bu dereyi eğer solundan giderseniz de doğru yol, sağından giderseniz de doğru yol. Ama sağından giderseniz yol daha güzel. Böyle bir yolda gidiyorum. Sis içerisinde. Yolum mükemmel. Doğru yoldayım.
Geliş esnasında böyle dik, çakıllı yerler de var. Zaten tekerlek izlerini takip ederseniz aşağıdan gelen şuradaki yol böyle devam ediyor. Bu yol nereye gidiyor onu bilmiyorum. Damar Karagöl yolu üzerinde kurulmuş kovanlık ve koruması ayısa var. Güneş enerjisiyle. Ben gelirken bir cızırtı vardı ama şu anda bir yok. Bu cızırtı sesi. Aşağıda yine aynı şekilde Murgul Karagöl. Şu anda rengi değişmiş çünkü yağmur yağmış. Bulanık. Çok iyi bir zamanda gelmedim. Yürüyerek geldim. 2 saat sürdü. Bayağı bir yoruldum. Daha fazla yürüyeceğim zannediyordum ama çok <laughs> düşündüğüm kadar değilmiş.